Ah.
Anne o ne?
Bezelye oğlum.
Bana ben bezelye sevmiyorum.
Aa, niye ama dayıcığım? Bak nefis görünüyor, çok güzel tadı.
Bana ben bundan yemem.
Yemezsen büyüyemezsin Nazif. Boyun da böyle kalır. Cüce Nazif derler sana.
Ay kurban olurum ben sana, dur. Patates kızartayım şöyle yersin ha.
Kıtır kıtır olsun ama.
Hı hı, olur.
Anne yapma. Hep senden yüz bulup böyle yapıyor. Pabuç kadar oldu dili vallahi. Başa çıkamıyorum ya.
İyi, kaç tane çocuk büyüttüm ben. Senden mi öğreneceğim?
Vallahi ben de yerim patates kızartması. Kıtır kıtır olsun ama.
Vallahi ben de anne.
Aferin. Mis gibi sebzeyi bırakın. Patates yiyin. Alo. Ha, efendim abi. Ne yapalım işte yemek yiyoruz. Yani yiyeceğiz. Öyle mi? Tamam abi. Tamam. Peki yemek yedin mi sen? İyi, afiyet olsun. Tamam abi. Hadi sana da iyi akşamlar.
Abim mi kızım?
Yemeğe beni beklemeyin diyor. Gece de gelemeyecekmiş. İşi varmış.
Ne işi varmış?
Bilmem, sormadım.
Demez tabii. İnce iştir. Ayten abladan ayrıldı. Başı serbest. Belki de önceden yedekledi manitayı.
O nasıl söz oğlum?
Vallahi bayağı doğru söz anne.
Abim babam için çabalıyor Orhan. Ayıp ediyorsun.
Bu evde ayıbı bir ben ediyorum değil mi? Mahir de kahraman. Bırakın Allah aşkına ya. Gece gece adalet mi arıyor sanıyorsunuz?
Oğlum nereye böyle gece?
Anneanne, Orhan dayım niye kızıyor Karadayıma?
Hı?
Karadayım nerede? Neden gelmedi esnaftan?
Bilmiyorum Nazif, bilmiyorum.
Peki babam nerede anne?
Pasaja mal gelmiş oğlum, onları tertip edecekmiş.
Eline sağlık anneanne.
Afiyet olsun. Hı? Oh. Kuzu. Hadi.
Anne, ben abimin verdiği sözü tutmadığını daha hiç görmedim. Hani ne olursa olsun akşamları bu masada bir arada olacaktık. Bak gözünü seveyim. Eğer nerede olduğunu, ne yaptığını biliyorsan bize de söyle. Geceleri uyku girmiyor gözüme anne. Abime de bir şey olacak diye endişe ediyorum.
İşi varmış işte kızım. Demin sen konuştun telefonla hem. Beni niye sıkıştırıyorsun ki? Mahir her şeyi ailemiz için göze alıyor.
Abim neyi göze alıyor anne? Yaptığı şey tehlikeli mi?
Hiç. Yani bizim için çabalıyor demek istedim. Aa, siz de her lafımda bir mana arıyorsunuz ha. Bilmiyorum ben de sizin gibi. Abinize sorun bunları. Allah Allah.
Abla, abimin başı belada mı?
Abim halleder Songül. Abim halleder.